Arkadaşlar merhabalar. Bugün size matematik çalışırken veya matematik size anlatılırken yapılan büyük bir hatadan bence bahsedeceğim. Bu aralar pek çok okulda veya dershanede bu tarz bir eğitim sisteminin olduğunu görüyorum. Bu da bizim başarımızı esasında etkileyen faktörlerden bir tanesi. Özellikle 11. sınıflar bu konuya çok dikkat etmeli. Yani şu an 12'de olanlar belki bu eğitim sisteminin içinde çok da fazla yapacak bir şeyleri yok ama 11. sınıfların sonuç olarak bunu bir tercih etme gibi bir hakları var. Şimdi sayın arkadaşlarım, bazı okullarda 12. sınıfta tabii ki üniversiteye hazırlık modu dolayısıyla özellikle de özel bazı okullarda farklı bir müfredat tarzı işleniyor. Ne yapılıyor? Üniversiteye hazırlık boyutu da belki bir kurs gibi, belki de derslerin içine adapte ediliyor. Ama bu adapte ediliş içinde çok fazla derecede matematik çeşidi konulabiliyor. Yani nedir? Okul dersleri bir kere oluyor. Yani okul müfredatı nedir işte? Mesela 12. sınıfta limit, türev, integral, trigonometri gibi derslerimiz var. Bunlar oluyor. Onun dışında arkadaşlar mat 1 koyuluyor. Mat 2 koyuluyor. Yani mat 1 dediğimiz TYT oluyor. Mat 2 dediğimiz işte ikinci derece denklemler, polinomlar gibi konular oluyor. Onun dışında bir de geometri konuluyor. Hatta bazen mat 3 bile konulduğunu görüyoruz. Yani 3 tane matematik, bir tane de geometri konulduğunu görüyoruz. Bu fizikte de böyle oluyor. Mesela fizik 1, fizik 2, fizik 3. Kimyada da böyle oluyor. Kimya 1, kimya 2. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarım, siz bir hafta içinde kaç konuyu verimli bir şekilde çalışabilirsiniz? Bunu kendinize sormanız lazım. Yani çok basit bir mantık, eğitimci olmaya bile gerek yok. Ben size bir hafta içinde 3 konu, 4 konu matematikten anlattım. Fizikten de 2-3 konu anlattım. Kimyadan da 2-3 konu anlattım. Ne olacak arkadaşlar? Bunların hepsini gerçek anlamda güzel bir şekilde çalışabileceğinize inanıyor musunuz? Veya sizin için gerçek anlamda bunlar verimli olabilecek mi? Bakın ben burada çok fazla sayıda matematik ya da fizik dersi yapılmasına karşı olduğumu söylemiyorum. Çeşitlerinin çok fazla olmasına karşı olduğumu ve bunun bir fayda getirmediğini söylüyorum. Yani haftada 8 saat matematik dersi olabilir mi? Olabilir. Ama bu 8 tane matematik dersi en fazla 2 parçaya bölünebilir. Matematik 1 olur, matematik 2 olur veya geometri olur işte. Bunu 2-3 matematik bir de geometri olacak şekilde 4 parçaya ayırırsanız ve her hafta 4 konu anlatırsanız evet çok şey yapıyor gibi olursunuz ama hiçbir şey yapmamış olursunuz. Çünkü orada sadece ve sadece konuyu bilen öğrenciler, daha önceden konuyu bir şekilde öğrenmiş öğrenciler fayda sağlayabilir. Konuyu daha yeni öğrenen, çok fazla derecede altyapısı olmayan veya orta seviyede olan öğrenciler bu sistemde ezilecektir ve bu sistem onlara başarı getirmeyecektir. O yüzden de özellikle 11. sınıf arkadaşlarımdan ricam, İster kursa gidin, ister okula gidin, ister dershaneye gidin. Nereye giderseniz gidin, isterseniz de özel ders alın. Böyle bir eğitim sistemi içine girmeyin arkadaşlar. Bu bir. İkinci olarak yine 11. sınıflar için söyleyeceğim bir şey. Bakın daha çok erkenken söylüyorum. Yazın 1,5 ay içinde TYT'yi bitireceğini söyleyen kurslara lütfen katılmayın. Bunlar faydadan çok zarar getiriyor. Nasıl faydadan çok zarar getiriyor diyebilirsiniz. Yani dersin neresi zararlı olabilir? Şurası zararlı oluyor. 1,5 ay boyunca yoğun bir şekilde bu kursa devam ediyorsunuz. Konular çok hızlı bir şekilde anlatılıyor. Yetiştirileceği denilen konular zaten çoğunlukla yetiştirilemiyor. Mesela TYT matematikte 30 tane civarında alt başlık var. 1,5 ayda siz bunu her gün bir konu olacak şekilde işlemeniz lazım. Her gün bir konuya öğrencinin zaten yetişmesi mümkün değil. Ama ne oluyor? Zararı ne? O 1,5 ay heba olmuş oluyor arkadaşlar. O 1,5 ay boyunca sizin çok güzel çalışmalar yapabileceğiniz o dönem, o yaz ayları maalesef heba oluyor ve orada arttırabileceğiniz netleri arttıramıyorsunuz. O yüzden yaz döneminde hızlandırılmış TYT kursuna karşıyım. Ama yaz döneminden başlayarak TYT kursu yapıyorlarsa eğer, yani yazdan başlayacaklar ve kışın da devam edecekler. Ona hemfikiriz, ona eyvallah diyoruz. Yani bu tarz arkadaşlar çok hızlı yapılan eğitimler belki teoride faydalı olabilir ama pratikte hiçbir faydası olmuyor. Zaten bu TYT kursunu hızlandırılmış şekilde yapan yerler de daha sonradan yavaş bir şekilde kendi öğrencilerine tekrar buna başlıyorlar. Eğer bu faydalı olsaydı tekrar aynı konuları anlatmazlardı, öyle değil mi? Özellikle matematik eğitiminde bunlara dikkatinizi çekmek istedim. Bunlar çok gördüğümüz yanlışlıklar. Ben de 25 yıldır bu işin içinde olan bir eğitimci olarak bunları dikkate almanızı öneririm. Matematik anlamında bunlara dikkate alırsanız çok faydalı olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Oynatma listelerine dikkat edin. Oynatma listelerinde çok fazla video var. 900'ün üzerinde video atmışım. Arkadaşlar özellikle soru yağmuruna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Soru yağmurunda çok güzel sorular mevcut o oynatma listesinde. Eğitim ve öğrenci koçluğu listesinde buna benzer bir sürü video var. Deneyimlerimi size aktarmak bana mutluluk veriyor. Sizler de kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.